Merhaba arkadaşlar, konumuz yüklü parçacıklara uygulanan manyetik kuvvet. Yüklü parçacıklar manyetik alana dik olarak fırlatıldığı zaman, yani belli bir hızı olan yüklü parçacık manyetik alanın içine girdiği zaman bu yüke bir kuvvet etki eder. Etki eden kuvvetimiz arkadaşlar, şimdi yük olması gerekiyor. Bir manyetik alan, düzgün manyetik alan olması gerekiyor ve yükün bir hızının olması gerekiyor. Yani bunlar olunca kuvvet oluşuyor ise demek ki kuvvet bu üç büyüklüğe bağlıdır. Yani F eşittir yüke, hızına ve manyetik alana. Dolayısıyla arkadaşlar şurada dikkat edersek F eşittir QVB yerine biz daha kolay ezberlemek için formülümüzü F eşittir biz QV olarak söyleyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar manyetik alana dik girecek. Şuna dikkat ediyorum. Bu büyüklüğe bağlı ise formülümüz o zaman ne olacaktır? Kuvvette yerine koyacağız. Birazdan bunun yönünü de göstereceğim ben size. Kuvvetimiz FK bölü FL'de, şuna dikkat ediyorum arkadaşlar. Aynı olan büyüklüğü denklemde tekrar yazmama gerek yok. Yani ikisinde de manyetik alan B'dir. B'yi yazmıyorum. Farklı olan Q'ları farklı mı bakıyorum? Farklı 2Q'ya 1Q. Hızları farklı mı? O da farklı. K'nın hızı 2V, diğerinin hızı 3V. Dolayısıyla gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman, yani Q'lar V'ler giderse rakamlar kalacaktır. O da cevabımız 4 bölü 3. Etki eden kuvvetin yönünü de bulalım. Yük ne tarafa hareket eder onu da bulalım. Şimdi sağ el kuralımıza göre bakın hep manyetik alanda akımın yönü baş parmak oluyordu ya, artık baş parmak hızın yönünde olacak. Şöyle düşünebilirsiniz. Akım yüklerin hareketiydi. Hareketin olduğu yerde ne olacaktır? Baş parmak yönünde olacaktır. Dolayısıyla akım ile hız aynı yönde oluyor diyelim. Eskiden akım varken baş parmaktı, şimdi de hız varken baş parmak. Manyetik alan yine 4 parmağım olacak. Manyetik kuvvet de arkadaşlar çarpı biçiminde. Şöyle tekrar üstünden gideyim. Silinmiş. İçe doğru olduğu zaman kuvvetimiz içe doğru. Şöyle dışa doğru olduğu zaman da kuvvet dışa doğru olacaktır. Şimdi dört parmak sayfanın içine doğru olduğunda, bakın şu şekilde yaptığımda, birazcık küçülteyim ekranı. Şöyle yaptığımda bakın hız bu yönde. Elim dik sayfanın içine doğru. Bu şekilde olduğunda arkadaşlar Şöyle dik tutuyorum. Bakın bu da kuvvetin yönü. Kuvvet nereye doğru? Sola doğru. Şimdi sola doğru olduğu zaman şuna da dikkat ediyorum. Bakın tekrar şurada göstereyim size. Bu hız, manyetik alan, kuvvet bu yönde. Şimdi bu cisim nasıl hareket eder? Düzgün manyetik alana giren yük dairesel hareket eder. Dairesi de ya bu şekilde olacaktır ya da bu şekilde. İki ihtimalden biri. Eğer yükümüz artı Q ise bu şekilde gidecektir. Eksi Q ise bu şekilde. Artı Q kuvvetin tarafında bakın dairesi. Diğeri de kuvvetin ters yönünde dairesi olacaktır. Eksi Q'nun. Şimdi burada bakalım artı Q yükümüz yönü bu şekilde olacaktır. Diğerini de bakın aynı şekilde sağ el kuralını uyguluyorum. Gene V yukarıya doğru. Bu şekilde dört parmağım sayfanın içine doğru. Kuvvet sola doğru. Ama ne yapıyorum? Yüküm eksi ise bakın kuvvet sola doğru olduğunda aynı yönde artı yük. Ama yük eksi ise kuvvet sola doğru da olsa yük ters yönde etki edecektir. Yine dairesel hareket. Nasıl bir dairesel hareket? Onu da söyleyelim. Düzgün dairesel hareket. Düzgün dairesel hareketin özelliği nedir? Hızımızın sabit olmasıdır. Buna da dikkat edelim. Sabit hızla düzgün dairesel hareket yapar. Devam edelim. Bakın parçacık manyetik alana dik girmiyorsa ne olur? Dik girmiyor ise, eğer aralarında belli bir açı var ise o zaman diyorum ki açı olduğu zaman bakın şu şekilde bu manyetik alan şöyle şu şekilde manyetik alan siyah, diğeri de hız. O zaman aradaki açının sinüs çarpımı gelecektir. Yani bakın burada bisküvi sin gelecek. Ama paralel ise, yani aynı yönde olduğunda, değil mi? Aynı yönde olduğunda ya da ters yönde olduğunda bu kez bakın paralellikte kuvvet sıfırdır. Dik olduğunda bisküvi formülü, paralel olduğunda kuvvet sıfır. Eğer dikte bir açı varsa o zaman da ne diyorum? Bisküvi sin alfa gelecektir. Dolayısıyla Kuvvetin büyüklüğü de yine açıya da bağlı. Devam edelim. Sayfa düzlemine paralel B manyetik alanına fırlatılan X, Y cisimlerine etki eden manyetik kuvvetlerin büyüklüğü oranını soruyor. Formülümüz neydi arkadaşlar? Biz QV'di ama açı varsa sin alfası da gelecek. Birinci için bakıyorum. Fx, Fy. Yine dediğim gibi B'ler aynı ise denklemde hiç yazmama gerek yok. Q'dan başlıyorum. Birincisi 2Q çarpı V. Gördüğünüz gibi şu şekilde dikler birbirine. Bu B, bu da V. Dik olduğunda direkt formül bisküvi. Açı olduğunda da Q'muz 1Q, 2V. Açının sinüsü sin 30 sorumuz veriyor 1 bölü 2. Cevabımız burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman Q'lar V'ler de gittiğinde cevabımız 2 olacaktır. Devam ediyorum 3. sorumuzdan. Manyetik alanların içine V hızlarıyla fırlatılan X, Y, Z yüklerinden hangilerine manyetik kuvvet etki eder? Manyetik kuvvetin şartı neydi? Birincisi arkadaşlar, düzgün manyetik alana hızın ya dik girmesi ya da belli bir açıyla girmesiydi. Birinciye bakıyorum. Bakın bu şekilde hız manyetik alanda içeri doğru birbirine dikler. Yani Fx sıfırdan farklı olur. İkincisi B ile V paralel. Paralel olduğu zaman ne olacaktır? Kuvvet etki etmez. Üçüncüsü belli bir açı vardı. Üçüncü şekilimizde arkadaşlar bakalım aralarında belli bir açı olduğu zaman da o zaman ne olacak? F eşittir bisküvi sin alfa gelecek. Yani bir kuvvetimiz olacaktır. Sıfırdan farklı olacak. Manyetik alan X ve Z'de etki eder. Y'de de sıfır olur. Manyetik alanın yönüne bakalım şimdi. Manyetik alanın yönünde arkadaşlar bakın baş parmağımız hızın yönünde olacak. Baş parmak sağa doğru hızın yönünde. Dört parmağım manyetik alanın yönünde yukarıya doğru. Şöyle küçülteyim iyice elimi görün. Bakın şöyle yaptığımda ne oldu? Avuç içi dışa doğru. Şimdi bunda arkadaşlar şuna dikkat ediyorsunuz. Bu hızımızın yönü hız yani artı x yönünde. Diğeri manyetik alan yani artı y yönünde. Bu gösterdiği de arkadaşlar z. Bakın aslında z şu şekilde kağıttan dışa doğrudur. Şöyle göstereyim. Bu z'dir yani kağıda dik olacak dışa doğru. Dışa doğru olduğunda Nokta artı Z olur. Kağıdın içine doğru olduğunda eksi Z olur. Bizim yaptığımızda da bakın neydi? Noktaydı. Dolayısıyla artı Z yönünde olacaktır. Şöyle artı Z yönünde olacaktır.